Herkese merhabalar, ben Ayçin Teker. Yine Points of You araçlarını nasıl kullanırızla ilgili başka bir alanda bugün sevgili Nurşen Agathe Ergün'le birlikteyiz. Nurşen çok kıymetli bir koç ve çok kıymetli eğitim tasarımcısı demem aslında daha doğru olacak. Şimdi kendisini dinliyor olacağız ama ben Nurşen'i her seferinde dinlerken acaba şu an neyi farklı yapıyor, neyi farklı anlatacak diye dinliyorum. Şu anda da sesimden belli oluyordur galiba. Çünkü bugün Nurşen'den şirketlerde Points of You'yu konuşuyor olacağız. Yani Points of You araçlarını kurumlarda, şirketlerde, kurumsal hayatta nasıl kullanırızla ilgili kendi deneyimlerini paylaşıyor olacak. Ama önce hem Nurşen'i dinleyelim, tanıyalım. Ondan sonra deneyimlerini çok merakla bekliyorum. Nurşen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Ayçin'cim. Sen böyle çok güzel sözlerinle başlayınca ben de heyecanlandım. Şimdi Ayçin bunları söylüyor, ben ne söyleyeceğim diye. Öncelikle izleyen herkese hoş geldiniz diyorum. Günün hangi saatinde izlediğinizi bilemediğim için merhabayla başlamak isterim. Evet, adım Nurşen Agat Ergün. İzmir'de yaşıyorum şu anda. Points of You Türkiye ailesini 2016 yılında sevgili Zeynep Balcı sayesinde tanıştım ve o günden bugüne kendi işimde, hayatımda Points of You benim can arkadaşım olarak yol alıyor. Aynı zamanda da bir profesyonel araç olarak kullanımı da hayatımda yer aldı. Kendimden bunu bahsedebilirim. Yaratıcı, canlı, neşeli, meraklı bir insanım. Bugün de bir pazartesi gününün güzel bir gününde sizlerle olduğum için de Ayçin'cim nazik davetin için ve böyle bir alanı açtığın için de teşekkür ediyorum.
Ben katıldığın için çok teşekkür ederim Nurşen'cim öncelikle. Çünkü çok değerlisin, deneyimlerin, bilgilerin çok kıymetli, hepimize ilham oluyor. Ve birçok kişiye de umarım bu yayından sonra ilham olacak daha çok.
Evet, sanırım senin sorduğun soru bir Points of You araçlarını kurumsal hayatta nasıl kullanabiliriz? Evet, Points of You önceki görüşmelerinde insanların bildiğini varsayarak ben hani hiç Points of You anlatmadan direkt kurumsal hayatta nasıl kullanabiliriz? Şöyle anlatabilirim. Ben yaptığım iş gereği kurumlarla profesyonel koçluklar ve eğitimler, workshoplar yapmaktayım. Ve araç olarak Points of You hem araç hem metodoloji olarak her ne iş yapıyorsanız aslında o işinizi renklendiriyor, çeşitlendiriyor ve kolaylaştırıyor. Peki nasıl oluyor bu? İşte geçen haftaki seninle birlikte yaptığımız profesyoneller için Points of You'da şöyle bir soru geldi bize. İşte biz takımlarda nasıl kullanabiliriz? Bir buradan söyleyebilirim aslında. Özellikle korona ile beraber Takım çalışmalarında, uzaktan ekip yönetiminde insanlar biz bir arada değiliz. Evet, insanın doğası gereği birbiriyle iletişim halinde olmak, yan yana olmak, sormak, halinden anlamak ve halini anlatma ihtiyacı duyuyor. Takım ruhu ne demek? Duygusal olarak aslında bir duygusaldaşlığınız da oluyor takımda. Ve her ne yapıyorsanız onu birlikte yapmak, onun tadını çıkarmak, zorlandığınızda o takımın çeşitliliğini ve renklerini kullanarak ilerlemek istiyorsunuz. Ve takım çalışmasında nasıl kullanıyoruz biz Points of You? Bir, Points of You'nun 4 tane farklı aracı ve oyunu var. Bir tane aracımızın da dijital platformda, Points of You Türkiye sayfasında da dijital platformda araçları var. Hiç varsayalım siz Points of You'yu tanımıyorsunuz ve takımlarınız için de o takımı birleştirecek, birbirini tanıtacak farklı araçları kullanmak istiyorsunuz. Burada dijital platformu kullanabilirsiniz. Öncelikle amaç şu, size soracağımız şey bir Points of You tasarımcısı olarak konuşabiliriz. Ne kazanmak istiyorsunuz buradan? Yani takım mı olmak ihtiyacı duyuyor? Hayır, zaten bir takım ama biraz daha iletişimlerini güçlendirseler ya da yok bir takım ama işte biraz hani çok uzak durdular birbirine, biraz güçlü yönlerini konuşsalar ya da sadece bir araya gelmelerini istiyoruz dediğiniz farklı başlıklarda kazanımlara göre biz sizler için Points of You araçlarıyla bir süreç haritaları hazırlıyoruz. Koçluk metodolojisi var, fotoğraf var ve siz takımları konuşturuyorsunuz. Ben bunu metaforik olarak şuna benzetiyorum. Takım olmakla ilgili bir sürü eğitim almışsınızdır. Eminim ki gidiyoruz biz de, sen de görüyorsundur. İnsanlar onun eğitimini alıyor ama takım olmak yaparak olan bir şey. Yani olma halini deneyimlemeniz sizi takımlaştırıyor. Yani denize girmeyle ilgili her şeyi öğrenen ya da İngilizcenin bütün kurallarını bilip de İngilizce konuşmayan kişiler gibi düşünebilirsiniz. Evet, her şeyi biliyoruz ama bizim Points of You'da sağladığımız alan sizin gerçekten takım olmakla ilgili her ne yaşıyorsanız, zorluğunuz, güçlü tarafınız, farkındalığınız her neyse onu deneyimlemeniz, birbirinizle konuşmanız ve buna dair de edindiğiniz içgörü, farkındalıkları da hayatınıza almanızı da geçiyor. Bunu söyleyebilirim. Yani en çok elimize gelen. Peki nasıl oluyor? Zaten bunu eğitimlerde veriyoruz biz aslında. Takım çalışmalarında nasıl kullanabilirsiniz? Ama en kalbinden diyebileceğim güç tarafı Points of You'nun kurumlarda kullanılması adına bir deneyimsel öğrenme alanı yaratıyor. Bunu nasıl yaratıyor? Aslında siz orada eğitmen ya da koç olarak, takım koçu olarak orada olmayan eğitmen ve takım koçu oluyorsunuz. İnanılmaz bir kolaylaştırıcılık alanı sağlıyorsunuz insanlara ve insanlar o deneyimin içerisinde kendi güçlü yanını, gelişime açık yanını, zihnindeki düşünceleri, bu düşüncelerin aslında kendi davranışını nasıl etkilediğini, aslında dünyanın kendi gördüğü taraftan değil, başka bir açıdan bakılarak farklı bir yere varılabileceğini fark ediyor. Hiçbir şey söylemiyorsunuz, zaten insanoğlu fark ediyor. İnsanoğlu deneyimlediğinde, Bana çok böyle ilk üniversite dışarıda okuduğumda pilav nasıl yapılır diye çok söyledi herkes ama ben <laughs> mutfağa girdiğimde yanımda bir arkadaşımla onu yaparken öğrendim. Onun gibi düşünün. Yani işin mutfağında aslında alan yaratan ve bunu çok kolaylıkla yapabildiğimiz bir alan. Gücü de aslında insandan geliyor. Çünkü insanın gözünde bir hikayesi var. O hikayeyle dünyaya bakıyor. Göremediği de kör noktaları var. Bazen insanız, hani insan şaşar, beşer şaşar, tam deyimini söylemiyorum ama şaşabiliyoruz. Ama bunu da belki kabul ediyoruz ya da kabul etmiyoruz. Aslında biz alan sağlıyoruz orada ve takımlarda inanılmaz bir sinerji yaratıyor, işbirliği yaratıyor. Bakış açısı genişledikçe o takıma olan inanç daha da güçleniyor ve bunu çok rahat bir şekilde dışarıdan bir kolaylaştırıcı olarak zaten tabii ki bütün detaylarıyla tasarlanmış bir şekilde oyunla sunabiliyorsunuz diyebilirim. Çok konuştum, evet.
Vallahi Nurşen, ben sabaha kadar dinlerim. O kadar keyifle, içinde olarak ilham verici anlatıyorsun ki. Hep şunu içinde yankılanan şey şu oluyor seni dinlerken. Evet, işte tam ihtiyacımız olan şey bu. İşte şirketlerin, kurumların yeni bakış açısı kazanabilmeleri, yeni nesil araçlarla vizyonlarını genişletebilmeleri için işte tam olarak ihtiyacı olan şey bu diye içimde yankılanıyor anlattığın süre boyunca. Çünkü fotoğraf var, kelime var, hikaye var, müthiş bir yaratıcılık var ve sen bunu müthiş keyifli ve çok güzel, çok unik yapıyorsun. Gerçekten umuyorum pek çok şirket içinde, kurum içinde bir aha anı yaratır ve Points of You araçlarıyla bu tasarımsal, deneyimsel öğrenme metoduyla tanıştırırlar. Çok canı gönülden istiyorum. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı Nurşen'cim kapatmadan önce?
Evet, ben sadece takım çalışması dedim ama aslında birçok farklı kurumlarda dediğimiz, mesela kurumların yıllık toplantılarında, işte özel günlerde insanlar farklı yeni şeyler arıyor. Burada kullanabiliriz. Yani şunu söyleyebilirim, her ne düşlüyorsanız öğrenme yolculuklarında ve gelişim yolculuklarında bu araçlarla o düşlediklerinizi daha gerçekçi, daha insanların gerçekten çalıştığınız takımı duyabileceğiniz hale getirebilirsiniz araçlarla. Büyük etkinliklerde, örneğin Kadınlar Günü'nde kadın olmakla ilgili bu böyle bir tasarım yapabilirsiniz. Ya da çocuklarla ilgili 23 Nisan'da anneleri, babaları ve çocukların o fotoğraflar, albüm, mesela albüm çalışmamız var. Çok güzel yapabilirsiniz. İnsan kaynakları tarafında, masanın bu tarafından olarak performans görüşmelerinde kullanabilirsiniz. İşe alımlarda kullanabilirsiniz. Değerler çalışmasında kullanabilirsiniz. En önemlisi bir kez kendinizle ilgili, kendi bakış açınızı. Çünkü yönetimsel olarak liderlik pozisyonunuz arttıkça ve sorumluluklarınız arttıkça insanlara sormak ve fikir alma tarafınızı biraz uzaklaşıyorsunuz. Şeye benzetebilirsiniz. Hani Dağa çıkan insanlar yukarı çıktıkça nefesinizi, ciğerinizi, yani her şeyi çok ölçülü kullanmanız gerekiyor. Her an her yerde konuşup fikir ölümü de bunun deneyimi değil, risk alıyorsunuz. İşte o anlarda bir karar almadan önce bu kartlarla oturup kendi kendinize çalışabilirsiniz. O anlamda sizin için de sihirli ve araçlarınızı hani kurumlar şu anda aileyle bütünleşerek yapıyor. Aileler ve ailenizde de kullanabilirsiniz. Farklı alanlar var, onu söyleyebilirim ama kurumlarda şu anda özellikle koronayla beraber benim kendi deneyimlerim, büyük ihtimalle sen de deneyimledin. Eğitim dünyasında, yani kurumların eğitim, insan kaynakları dünyasında birçok kişi akademimize geldi zaten. Çünkü şeyi görüyorlar, bir araca ihtiyacı var. O aracın tarafsız, nötr ve insanların fikirlerini, zihinlerini fotoğraflarla kışkırtan bir tarafımız var. Konuşturuyoruz çünkü fotoğraflara bakarak söylüyor. Ve benim de her zaman bir mottom var, bu bana da işler. Her şey bir karta bakar diyorum. <laughs> Her şey bir karta bakıyor. Günün sonunda benim gören gözlerim var. Bu Leyla ile Mecnun misali. Sonuçta Leyla'yı gören Mecnun'un gözleri. Herkes o gözle bakıyor. Bizim amacımız da o gözle her ne görüyorsanız onu samimiyetle ve farkındalıkla kabul etmemiz ve buna dair de eyleme geçmemiz.
Çok teşekkürler Nurşen'cim. Çok sağ ol katkın için, değerin için. Çok keyifli çalışmalarım var, çok yaratıcı atölyelerim var. Çok iyi biliyorum. Umuyorum herkes, birçok kişi takip etsin, atölyelerine katılsın, eğitimlerine aynı şekilde. Birçok kişiye dokunman çok fayda sağlıyor çünkü. Teşekkür ederim burada olduğun ve bilgilerini cömertçe bizimle paylaştığın için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu alanı akademi için açtığın için ve güzel gönlüne sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.